Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından baharı.
Yeni yılda büyük ikramiye size çıkarsa ne yaparsınız?
İnşallah diyelim öncelikle tabii. 100 trilyondu galiba abi.
Evet.
100 trilyon çok büyük bir miktar. Önce giderdim Ankara'dan tabii tahsil ederdim parayı. Hesabımı attıktan sonra çok böyle sevdiğim, çok garip insanlar var. Biz de çok garibiz zaten. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun.
Estağfurullah.
Ama önce bir çevremdeki garip insanlara, evsizlere, yurtsuzlara, kirada oturanlara ev alırdım. Ondan sonra nişanlıyım zaten. Nişanlıma da buradan sevgilerimi yolluyorum.
Allah ayırmasın.
Nişanlıma işte düğün yapacağız. Evimizi düzerdik. Evimizi alırdık. İçindeki eşyalarını yapardık. Çok böyle büyük para olduğu için şimdi ne yapacağını da bilemiyor insan tabii ama aileme, akrabalarıma yardım ederdim. Yani yardım etmeyi seven insanlarız tabii. 100 trilyonu da harca harca bitmez. Kendime tabii güzel bir müzik stüdyosu kurardım. Müziğini daha çok derinine dalardım. İmkanlarımız olmadığı için yapamıyoruz ama şükürler olsun diyelim. 100 trilyon abi söylemesi bile güzel yani.
<laughs> Değil mi?
<laughs> 100 trilyon.
Evet. Neler yapılır aslında, değil mi?
Abi çok şey yapılır ya. Spor arabalar alınır. Yeni keman alırım kendime. Bir tane elektro keman alırdım.
Belki bir keman kursu açabilirsiniz kendinize.
Keman kursu açabilirim. Açabilirdim aslında. Konservatuarı 3. sınıftan 3. sınıfa gidiyordum. 4'e geçtiğimde okulu bıraktım. Oradan diplomamı alsaydım kesin açardım ama şimdi diploma olmadan bir kurs yeri açmak ne bileyim olmaz gibime geliyor. İnşallah bir daha bir deneriz, konservatuarı deneriz. Bir şeyler olur Allah'ın izniyle ama 100 trilyon kime çıkarsa çıksın buradan ona seslenmek istiyorum.
İnşallah. Seslenelim.
Lütfen gariplerin yanında olun. Kafanızı
Bozmayın.
bozmayın yani.
Harikasınız.
Denyolaşmayın diyelim tabiri caizse.
Teşekkür.
İlk bir kısmını yerim herhalde. Kameraya bakayım mı? <laughs>
<laughs> Nasıl istersen.
Ondan sonra da yatırım yaparız diye düşünüyorum.
Neye yatırım yaparsın?
Geleceğime.
Ne yaparsın mesela? Geleceğinle ilgili hayallerin ne? Çok zengin oldun. 100 trilyon gibi bir para çıktı.
Ağlamaya başlıyormuşuz burada.
Yani önce bir yatırım yaparız ki o paranın dönmesini sağlarız diye düşünüyorum.
Yani mimarlık okuyoruz. Mimarlık fakültesinde okuyoruz. Herhalde bir ofis girişimi olur.
Aynen, sermaye.
İş girişimi olur. O tarz bir şey.
Sonra da yurt dışına açılırız.
Sizin aklınızda ne?
Aynı, birlikte yaparız zaten <laughs> diye düşünüyorum.
Muhtemelen birlikte. <laughs> Ben
Ayrılmazsınız.
Hayır.
cheat yerim.
<laughs> Önce bir yatırım yaparız bir şekilde. Kendimizi garantiye aldıktan sonra yurt dışına açılırız diye düşünüyorum. Bir şekilde güzel bir şekilde değerlendiririz herhalde o parayı.
Para bozar mı sizi?
Para mı? Beni net bozar.
Yok yok, biz çok, hayır hayır. Ben bize parayı çok güzel taşıyacağımızı düşünüyorum.
Taşırız ama nasıl? Nerede?
Görgüsüzlük yapmadan.
Ha tabii, o öyle bozmaz.
Aynen.
Öyle herhalde bozmaz.
Hayat kalitemizi yükseltecek şekilde kullanırız diye düşünüyorum.
<laughs> Ne kadar politik cevap verdin.
Ne yapayım? YouTube'a çıkacağım.
Anlatsana neler.
<laughs> Ne diyeyim? Şöyle yapardık. <laughs> Bir parti veririz herhalde.
Şöyle böyle gel.
<laughs> İlk akşam.
Değil mi? Büyük bir parti verilir aslında.
Evet arkadaşlarımıza borçlarımızı <laughs> buradan söyleyeyim.
Evet. Bütün İstanbul. Kazanırsak ödeyeceğiz borçları.
Evet, güzel bir şey sizi bekliyor arkadaşlar.
Hadi inşallah diyelim o zaman.
İnşallah.
<laughs>
Almadık ama bilet. <laughs> Ben almadım, sen aldın mı?
Alacak mısınız? Düşünüyor musunuz?
Alalım madem konuştuk.
Bir tane adetten alırız herhalde.
Evet, konuştuğunuz bence bir
Aa, değil mi?
Evet,
tane
Değil mi?
aynen. Belki çıkarsa çok epik olmaz mı?
Herhalde almak lazım.
<laughs> Arkadan da bu borçları ödüyoruz.
Gösteririz sonradan nasıl bozulduk mu bozulmadık mı?
Ya ilk önce araba alırdım. Üstüne bir ev. Karı alırdım üstüne. <laughs> Direkt kız istemeye giderdim.
Hayallerin var mı peki? Çok zengin oldun. 100 trilyon gibi bir para çıktı. Ne yaparsın?
Ya para bizi bozar ya.
Bozar değil mi?
Vallahi bozar ya.
Beni de bozar sodayım.
Siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne yapardınız?
Ben kaçardım burayı, terk ederdim yani Türkiye.
Nereye kaçarsınız?
Bilmiyorum. Ben Türkiye'yi bırakır giderdim, sevdiğim olur.
Siz ne yapardınız?
Önce Halit'in yalısını satın alırdım. Halit Ergun'un neydi o? Yalısı değil mi? Yalıyı satın alırdım. Arabası satın alırdım. Ondan sonra kendime 5 tane BMW alırdım. Şoför tutarım.
Başka hayalleriniz var mı?
Ondan sonra Maldivlere giderdim.
Daha yüksek hayaller.
New York'a yerleşirdim kesinlikle. Bu varoşlarla asla görüşmezdim zaten. Orası ayrı bir şey.
Para bozar mı sizi? Para bozar mı sizi?
Para beni bozar.
Oo, beni fena bozar.
Bunun eski kimliğinde dini bölümünde para yazıyor.
Ya yalan söylüyor.
Parayı sevmeyen insan mı var oğlum? Saçmalama ya.
İlk önce 1 trilyonla Tofaş alır, hepsini basarım. Ondan sonra kendime de ne al? Bütün her şeyi alıp Beşiktaş'ı alırım.
Beşiktaş alırsın.
100 bin trilyon, 100 trilyona Beşiktaş'ı alırım ben. Burayı direkt. Kimseyi de sokmam buraya. Ben tek başıma burada otururum. Hepsini alırım buraya.
Neden Beşiktaş? Başka semtler yok mu?
Beşiktaşlıyım.
Beşiktaşlısın.
Direkt burayı alırım. Kimseye de buraya sokmam. Kimseye sokmam. Suriyeli muriyeli. Kimse oturmasın buraya. Ben şuraya uzanır otururum burada.
Manzarayı seyrederim, keyfini çıkartırım diyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Buraya böyle şeritlerle şey yaparım. Kapatırım. Otururum kendime.
Niye biz de gelelim, biz de oturalım. Niye kapatıyorsun?
Sana izin veriyorum abi.
<laughs> Allah razı olsun.
Gelirsin. Ha.
Başka hayallerin var mı? Zengin, çünkü çok zengin olacaksın kazanırsan.
Abi Acun'u da satın alırım. Alabilirsen.
Acun'u 100 trilyon satın alabilir miyiz?
Olmadı bu yeni programlarından bir tanesini satın alırım.
Yani yatırım gibi bir şey oluyor aslında.
Yani aynen öyle. Buraya yatırım zaten alacağım abi. Beşiktaş'ta almayayım da ne yapayım?
Beşiktaş senin. Beşiktaş'ta ne yaparsın? Nasıl bir yenilik yaparsın?
Hiçbir yenilik yapmam abi. Böyle güzel kalsın. Ben burada otururum, kendime bakarım.
Keyif yani. Keyif ortamı yaparsın kendine.
Yani şurada bir daireyi kiralasam zaten o beni geçindirir.
Yeter.
Aynen öyle.
Kayıp alırım. Parayı ertesi günü yerim. <laughs> Tekrar ortaya çıkarım. <laughs> Bir günde bitirmeye çalışırım o parayı.
100 trilyon bir günde biter mi?
Abi öyle bir biter ki.
Vallahi ne yaparsın mesela? Nasıl yersin?
Neler yapmam ki? Dünyada en pahalı ne varsa hepsini tek tek denerim abi. Hepsine.
Denersin, alırsın.
Aynen. Ne kadar böyle kafamdaki hayalim ne varsa hepsini yaparım.
Bir günde yaparsın ama.
Hepsini yaparım. Hepsini.
24 saat yeter mi?
24 değil 12 saat bile yeter bana.
O kadar diyorsun.
<laughs> O kadar diyorum.
İstiyoruz o zaman bu parayı.
Hem de nasıl?
Ama inşallah diyelim.
İnşallah. <laughs>
Tamam.
O haram parayı ilk başta helale çevirmeye çalışırım.
Nasıl çevirirsin?
Cami falan yaptırırım. Kur'an kursu, hayır kurumları. Çünkü <laughs> param para. Sonra en sonunda babama veririm ya büyük ihtimal. Babama veririm. Adam çok uğraşıyor bizim için. Büyük ihtimal ona verirdim en son kalan parayı da. O da hoca kendisi.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Tam adamına sordum. Büyük ihtimal öyle yapardım. Babam o helale bir şekilde çevirirdi ya.
Ne yapardı sence?
Abi o da işte camilere bilmem neye. O tarz yardım ederdi aynen.
Yardım ederdi bize.
Öyle birisi.
Peki Milli Piyango'yu kazanan kişilere buradan bir şey söylemek ister misiniz? Kazanacak olan kişilere.
Abi Türkiye'ye yardım etsinler ya. Ne yapsınlar? Türkiye'ye yardım etsinler hani. Yurt dışına falan harcamasınlar. Burada harcasınlar.
Milli Piyango büyük ikramiye çıksa ne yaparım?
Evet.
Heyecanlı olurum. Kendime ev alırım, araba alırım. Ayıktın abim. Havala bakayım ne olacak? İnşallah çıksa.
Hayalleriniz var mı? Büyük bir ikramiye kazandınız ve hayalleriniz nedir?
O hayallerim nedir bilirsen? Hayalim araba almak, ev olmak. Sana seni bile sevdiklerime ulaşmak. Anladın? Abi böyle nasıl diyeyim? Kendime gezmek. Hani İstanbul'un bir yerde kendime bir semtten bir ev almak. Kardeşime söyleyeyim. Güzel insanlarla dost olmak. Zaten bu hayatta dost da yok. <laughs> Kur'an öyle diyorum. Hayalim budur kardeşim benim.
Çok güzel bence.
Ha vallahi böyle bol bol param olsun. Zaten insan çalıştığı zaman, para bulduğu zaman zaten ömrü yarısı gidiyor.
Değil mi? Evet.
Abi Kur'an ömrü zaten yarısı gidiyor. Yarısı kalıyor, zaten yaşlı oluyorsun. Daha nereye gideceksin? <laughs> Vallahi öyle.
Valla büyük ikramiye değil de ikramiye çıkarsa zaten sevinirim. Büyüğünü görmedim. Küçüğünü zaten hiç görmedim. Çıkarsa ilk işim gerçekten böyle şu anda pandemiden dolayı insanların en büyük sıkıntısı açlığını aşevi gibi bir şey açmak isterdim. Ama daha bu arada Milli Piyango almadım. <chuckles> Ama alacağım.
Hayır işlerine kullanırım yani diyorsun.
Yani tabii aslında hayıra gitmez ama yemek açısından bir şey kullanmak isterim. Tabii ki olur. Yani nasıl bir şey olur bu?
Hayalleriniz nedir peki? Zengin oldunuz. 100 trilyon büyük bir para.
Hayallerim. Ya haybeden bir para çıksa, hayallerimde haybeden çıksa gerçekten yani fakire bakmak isterim.
Bak.
Durumu olmayan tabii ki.
Çünkü para bir şey, para elinin kiridir insanda. Gerçekten para elinin kiridir. Bunu iyi değerlendirmek lazımdır. Ha, eğlence, bilmem nereye para harcarsınız ama gerçekten ihtiyaç sahibi harcamak daha önemli bu ülkede.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de düşünüyorum, o hale varım. Yani şu eğer ikramiye bana çıksa kesinlikle eğitime, bilime, sanata önem veririm. Zaten sanatla ilgileniyorum. Hayalim de bir bilim kurgu komedi filmi yazıyorum. Yazdım daha doğrusu. Bitti. Senaryosu bitti. Onu gerçekleştirmeyi planlıyorum. Tekrar karşılaşırsak siz de beni Star'da görebilirsiniz.
İnşallah diyelim o zaman.
İnşallah. İnşallah da
İnşallah.
Tamam.
Güzel soru. Bak hiç bunu düşünmedim. Almadım daha da. Çıkarsa ilk önce kendi memleketimde bir yatırım yapacağım. Bir daha bu memlekete adım atmayacağım. O kadar söyleyeyim. Başka
Yurt dışı düşünüyoruz.
Yok, yurt dışı değil de kendi memleketimde Ağrılıyım.
Ha.
Orada kalırım, İstanbul'da da bir daha gelmem. Bu kadar. Ama pek çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü hep ayarlanmış. Hep büyük şehirler yani Bursa, İzmir. Bu aylar öncesine ayarlanmış bir rakam çıkıyor ortaya.
Yani inanmıyorsunuz.
İnanmıyorum çünkü bugüne kadar hiç duydunuz mu? Ben bu mevkiye Milli Piyango tutturarak geldim diyeni. Ya da ne bileyim işte Milli Piyango'yu tutturdu da şunu yaptı bunu yaptı diye bir şey duymadım ben. Yan tutturdu, ortadan kayboldu. Yani yıllar sonra bir yoksulluk içinde ortaya çıktı. Yani bence uydurulmuş bir şey. Ha, para var mı? Var. Küçük paralar da atıyorlar ama büyük paralar her zaman cepte kalıyor. Milletin duygusuyla oynuyorlar. Yani başka bir şey değil bu.
İşimde devam ederim. Gelen parayı da bir yardım kuruluşuna bahşederim.
Siz ne yaparsınız?
Karşıya bir yalı yaptırırım abi. Burada oturacağım, orada otururum abi. Yeter daha ne olsun.
Yeter değil mi?
Yani.
Ben öyle bir para gelince kendimin bozulacağını bildiğimden dolayı kendimden uzak durmasını isterim.
Sizi bozar mı para?
Para kimi bozmaz abi ya.
<laughs> Doğru.
Vallahi.
Tamamen eğitimimi harcarım herhalde. Yurt dışına giderim. Zaten orada belli başlı şeylerim vardı. İletişimlerim. Onlar için geri dönerim herhalde. Tamamen eğitim harcarım.
Yurt dışı ve eğitim diyorsunuz. Başka hayalleriniz var mı?
Evet, aynen. Başka yani gezerim herhalde. Yine yurt dışını gezerim. Türkiye'ye gezerim.
100 trilyon yeter mi? Yani harcanır mı?
100 trilyon.
Biter mi?
Vallahi işte onu da biriktiririm herhalde. Yani şey tutarım. Yani işte eğitimi aldıktan sonra düşünürüz. Ama önce eğitim.
Eğitim önemli.
Evet, aynen öyle.
Ondan sonrasına bakarız diyorsunuz yani.
Evet, aynen.
Yatırım yapardım büyük ihtimal altına. Çünkü altın düşmüyor, genel olarak yükseliyor. Bu şekilde parayı katlardım.
Sadece altına mı yatırırsın?
Yani evet.
100 trilyon gibi para var ortada.
He, ya şimdi dolara veya euroya falan pek güven olmuyor hani. Sürekli altın yükseliyor, hiç altın düşmüyor. O yüzden büyük ihtimalle altına ya da müzik yapıyorum, klip falan çekerdim. O tarz şeyler. Hı hı, evet, evet.
İşinizle ilgili işler yapardınız. Tamam inşallah diyelim o zaman.
<laughs> İnşallah.
Hani bir kısmıyla iş yapmak isterim. Daha sonrasında yerim herhalde. Hani şimdilik planım o.
Büyük bir para yani nasıl harcarsınız? Hayalleriniz var mı? Zengin olursanız bir hayaliniz var mı?
Yani elbette var ama hani dediğiniz gibi büyük para. Hani ilk başta hani biraz dengeyi şaşırtıyor açıkçası ama hani eğitime harcamak isterim, gezmek isterim, ne bileyim. Hani bu tarz şeyler. Hani hayatımı kolaylaştıracak her türlü şeyde kullanırım.
Para bozar mı?
Yani bilemeyiz hani çıktıktan sonra.
Çıkarsa düşünürüz diyorsunuz yani.
<chuckles> Yani çünkü bu biraz şey büyük bir para.
Evet.
İnsan dengesini şaşırtır yani. Bilemeyiz. Herkesi değiştirebilir.
Ne yaparım? Şöyle Kadıköy'de, Beşiktaş'ta, Beyoğlu'nda birer tane ev alırım. Onların birinde ben kalırım, diğerlerini kiraya veririm. Gelen kiralarla geçinirim. Öbür kalanını işte bir kısmını bankaya veririm, faiziyle yine geçinirim. İşte bir takım yatırımlar yaparım herhalde ama ne yatırım yapacağım henüz karar vermedim. Bağış yaparım önemli Lubunya derneklerine. Öyle yani <laughs> bilmiyorum, daha düşünmedim.